Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde otizm spektrum bozukluğunun ortaya çıkması, belirtileri ve otizmli kişilerin eğitim süreci ile ilgili bilgi veren Doktor Ö Yumuşak G R, üyesi Ali Dayi, belirtilerin görülmesi durumunda bir çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurmak gerekmektedir. Otizm spektrum bozukluğu, erken yaşlarda fark edilip, tanı konulmalı ve gerekli yönlendirilmelerin yapılmalı, dedi. Dünya Otizm Farkındalık Günü'ne özel açıklamalarda bulunan Doktor Ö Yumuşak G R, üyesi Ali Dayi, otizm spektrum bozukluğunun ortaya çıkması, belirtileri ve otizmli kişilerin eğitim sürecine ilişkin bilgiler aktardı. Otizm spektrum bozukluğunun, erken çocukluk döneminde başlayan sosyal etkileşim ve iletişim eksikleri, davranışsal sorunlar, yineleyici, basmakalıp davranışlar ve sınırlı ilgi alanları ile seyreden genellikle yaşam boyu süren nörogelişimsel bir bozukluk olduğunu söyleyen Beykent Üniversitesi Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Doktor Ö Yumuşak G R, üyesi Ali Dayi, yapılan çalışmalarda görülme sıklığında bir artış olduğunu, görülme sıklığının yaklaşık yüzde bir olduğu ve erkek çocuklarda kız çocuklarına göre daha fazla görüldüğü bildirilmiştir, dedi. Belirtiler farklı şekilde ortaya çıkabilir. Doktor Dayi, otizm spektrum bozukluğunun belirtileri hakkında bilgi vererek, göz temasından kaçınma, konuşmada gecikme veya konuşamama, sosyal ilişkilere ilgisizlik, adı ile seslenilmesine tepki vermeme, sözel olmayan iletişimde eksiklikler, söylenilen sözleri tekrarlama, ekolali, zamirlerin yanlış kullanılması, günlük rutinlerin değiştirilmesinden dolayı huzursuz olma, tepki verme, yaratıcı olmayan oyunlar oynama, sallanma, el çırpma gibi bazı davranışların sürekli tekrarlanması belirtiler arasındadır, diye konuştu. Belirtilerin farklı şekilde ve şiddette karşımıza çıkabildiği belirten Doktor Dayi, bu belirtilerin görülmesi durumunda bir çocuk ve ergen psikiyatrisine başvurmak gerekmektedir. Otizm spektrum bozukluğunun erken yaşlarda fark edilip tanısının konulması ve gerekli yönlendirilmelerin yapılması tedavi açısından olumlu sonuçlar alınmasında önemli rol oynamaktadır, dedi. Dayi, sözlerini şu önerilerle sonlandırdı. Koronavirüsün tüm yaşamı olumsuz etkilediği bu dönemde otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin eğitim süreçlerinde aksama olmaması, pandeminin günlük rutinlerde yarattığı değişikliklerden en az düzeyde etkilenmelerinin sağlanması için her bireyin ihtiyacına göre tedavi ve eğitim planlamasının tekrar gözden geçirilmesi önemli olacaktır.